Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda değişik hesapları inceleyeceğiz. Hiç video çekme planı yoktu aklımda. Şu suite'i görünce tamam dedim, yani ben video çekmeliyim. Normalde böyle hani değişik hesapları inceleyeceğim zaman bir liste yapardım. O listeye göre gidiyordum. Tamamen bu suite'i gördüm, hoşuma gitti ve çekmeye karar verdim. Başlayalım videoya bakalım. Bu arada hiçbir diğer odasını da incelemedim bu hesabın. Yani direkt bu odasını gördüm. Vay be dedim, videoyu almak istedim. <laughs> Neyse başlıyorum. Ya gördüğünüz gibi aşırı güzel bir suite. Şu ana kadar gördüğüm en yaratıcı suite'lerden birisi. Çok güzel olmuş. Hemen inceleyelim. Şöyle bir paint dosyası yapmış kendince. Herhalde tasarımdır bunlar. Nasıl yapmış ki bunları? Vay, tek tek bunları yapmış. İnanmıyorum. Şunları tek tek yapmış ya. Şu an cidden şoktayım yani. Hiç mi üşenmedin ya? Bu nasıl bir sabırdır? Bakar mısınız? Nasıl da aynısını yapmış valla. Biraz büyütüp şöyle detayına baksak. Ha, şu A harfini yapmak bile o kadar zor ki yani tek tek o çubukları, o küçük kareleri ekliyorsunuz, ediyorsunuz. Ben tek şu A harfini yapsam herhalde vazgeçerdim yani. Ya da şöyle bir şeyi, suite'i tamamlamam yani çok net bir yılı falan bulurdu. Şunu da yapmış. Şu an odada kaç parça var? Hemen ona bakacağım. 80. Evet. 80 tane yapmış yani. Helal olsun ya. Şu yazıyı yazmak bile çok zor yani, denediğim için biliyorum. Şu yazıyı yazarken bile hani bırakma seviyesine geliyordum ben. Çok güzel. Ya gerçekten sabrına özellikle hayran kaldım. Ha, diyecek hiçbir şey bulamıyorum gerçekten. Şu an böyle aşırı şaşkınım yani. O şaşkınlığı atmadan bir de video çekmeye karar verdiğim için. Şunları da tek tek mi? Hayır. Böyle topluca yapmış. Helal olsun. Denecek hiçbir şey yok. Acaba diğer odalarına da böyle emek vermiş mi? Hemen bakalım. Şu 44 eşyalı. Belki burada da bir şeyler vardır. Evet, açılıyor. Arka plan böyle sokak şeklinde. Ha, buraya ışıklar koymuş direkt. Burası o oda kadar tabii değil. Yani zaten o oda başlı başına hepsine bedel de. Şuraya da bakalım. Burası da tabii diğer odaya nispeten hani birazcık daha basit olmuş. Yani basit derken daha klasik olmuş. Bu kamerayı da görmemiştim sanırım. Bakıyorum.
Ha, 5 SD fiyatı da çok iyiymiş ama kalkmış tabii ki. Şurası çok eşyalı. Bir de şuraya bakalım. Burası da bu şekilde. Bunları kendisi mi yapmış? Bunu da kendisi yapmış. Tam bir tasarımcı ya. Hakikaten tam bir tasarımcı yani. Bu ne? Nasıl? Bu ne ya? Bunu da mı kendisi yapmış? Satın almış sanırım. Ama bunu kim tasarladıysa bu da çok iyi. Ya gerçekten hem yetenek gerekiyor hem böyle yani azim mi diyeyim ne diyeyim, hani devamlılık gerekiyor şunları yapmak. Ya ben bu evde bayağı bir şaşırdım gerçekten, böyle şok oldum kaldım yani. Çok iyi ya, şuna bakın. Hakikaten çok çok iyi. Vay be, yani millet neler yapıyor, gerçekten çok güzel. Şu kısım da çok güzel. Yani tasarımları sanırım bayağı var. Şunları da muhtemelen herhalde kendisi mi tasarladı? Bir dakika. Bakıyorum. Evet, kendisi tasarlamış. Ama gerçekten evi bayağı iyi yani, çok çok iyi. Şimdi son bir odasına da bakıp başka kullanıcılara geçelim. Rastgele tıkladım. Burayı da böyle yapmış. Acaba başka tasarımları var mı? Ben bir tanıtımına bakayım. Şimdi şöyle bir tanıtımına indim. Burada da bunlar var. Böyle göstereyim. Çok başarılı gerçekten. Yani tüm ödülleri hak ediyor bence. Bunlar aradıkları. Bunlar da room tour demiş. Oda turu direkt zaten kendisi odalarını buraya eklemiş. Şöyle bakıyorum. Şu odası, şu anki tasarımları sanırım. İki odasına daha bakalım. Şimdi yat odasına, neyse yat odası biraz garip oldu ama neyse yat odasına tıkladım. Burada da böyle çantalarını koymuş. Hakikaten çok değişik, çok güzel çantaları var. Ama birazcık bilgisayarınızı kasıyor. Yani bayağı kasıyor. Bence girmeyin. Ben size şöyle bir göstermiş olayım. Şu falan çok tatlıymış. Direkt şu dikkatimi çekti. Bu var galiba. Ha, bu kalkmış mı? Kalkmış. Belki bende de vardır. Neyse, bu çok tatlıymış. Şimdi burası da diğer yat odası. Burada da sanırım işte kendi tasarladığı şeyleri eklemiş. Tanıtımında görmüştük ya. Bunları eklemiş. Çok güzel tasarımları var. Şöyle bunlar, evet, yastıklarını yapmış. Ondan sonra şöyle çerçeve şeklinde yapmış. Her çeşidini yapmış tabii. Bakıyorum 10 SD, evet kendisi yapmış. Sanırım 8 SD'ye satıyordu. Bayağı güzel. Yani bu evi herhalde bu suite'i tamamıyla hani tüm odalarına baksak bir 40 dakikamızı, bir saatimizi falan alır yani, çok net.
Çünkü çoğu odası, yani mesela şurada 378 tane var. Burada da ne varmış bir bakalım. Bu odası hakikaten son bu arada. Başka odasına bakmayalım. Çünkü süreye bakıyorum şu an. 6 dakika 25 saniye falan olmuş. Neyse şu odasında ne var bir bakalım hızlıca. Şimdi arkadaşlar size bir uyarı vereceğim. Açılması benim bilgisayarda yaklaşık bir 3 dakika falan sürdü. Eğer birazcık eskiyse bilgisayarınız hiç açmayı denemeyin derim. Yani direkt gösterdiğim gibi bakın. Bu odayı da şöyle göstereyim. Ondan sonra artık bu kullanıcıyı sonlandıralım. Bir sürü ayakkabısı var. Evet. Yani tam bir mağaza yapmış burayı da. Şöyle bakalım. Renk renk. Şöyle siyahlar, spor ayakkabılar. Şunlar çok güzel olmuş ya. Şunlar çok sevimli. Bakayım. Sarısı bende de var galiba. Bu da çok güzelmiş ama. Çok da düzenli dizmiş. Çok güzel. Uzun çizmeleri burada. Bakayım şuna. Şu da çok güzel. Evet, artık başka kullanıcılara gidebiliriz. Şimdi diğer bir kullanıcıyla devam ediyoruz. Bunun da ismi Valley. Bu arada sizin de böyle hoşunuza giden kullanıcılar varsa ya da ilginç bulduğunuz kullanıcılar varsa onları yorumlara bekliyorum. Evet, şimdi bu evi inceleyelim. Ya benim en çok hoşuma giden şu tablo detayı oldu. Böyle tablonun içine kendisini eklemiş. Hani hakikaten çok yaratıcı. Şöyle göstereyim. Kucağına da kedi oturtmuş. Bu şekilde. Zaten odaları genel olarak böyle nasıl söyleyeyim, saray gibi, yani çok ağır döşemiş. Burası da yine öyle. Ama bu tablo olayı gerçekten çok yaratıcılık istiyor. Şimdi diğer odalarına bakalım. Şimdi başka bir odaya geldik. Bu odayı ben mutfak olarak bekliyordum açıkçası. Göstereyim, şu oda. Şu. Tıklayınca çok şaşırdım çünkü burayı veteriner yapmış. Diploma bile eklemiş. Böyle veteriner gibi giyinmiş. Gerçekten çok iyi. Şöyle bakalım. Şu köpek de bu arada çok güzelmiş. Hala var mı? Yok tabii ki. Nereden almış? Hem 2SD diyor da. Değildir tabii. Şöyle göstereyim. Yani tam bir veteriner, böyle pet shop gibi öyle bir şey olmuş. Bu arada şu köpek de çok tatlı. Üstelik hala satılıyor. Hani görmediyseniz bunu da göstereyim. Ha bakın, bir de şöyle bir kol detayı eklemiş. Şu şekilde köpeği tutuyor gibi. Böyle küçük bir detay ama güzel. Bakıyorum, bu da hala satılıyormuş. Mesela bunu ben daha önce görmemiştim. Siz de eğer veteriner yapmak istiyorsanız yani bu şekilde gerçekten çok yaratıcı, yine çok güzel olmuş. Yani şimdi ben bu odayı kalabalık bir oda olduğu için açtım. 149 tane eşya diyordu. Tıklayınca şöyle göstereyim. Yine bayağı güzel bir mağaza yapmış.
Aşk temalı, sevgi temalı, sizin de gördüğünüz gibi. Mesela şu çok dikkatimi çekti. Satılmıyormuş. Böyle burada kasiyerler var ve çok güzel şeyler satılıyor. Hep yani tamamen aşk üstüne, sevgi üstüne. Şöyle bakalım. Bu da satılmıyormuş. Bunu niye buraya eklemiş? Yani aslında kaldırsa daha güzel olabilirmiş ya da şöyle koysa. Çok kapamış bence. Evet, şöyle mesela olsa daha güzel olabilirmiş. Yani gördüğünüz gibi burası da tabii daha çok 14 Şubat temalı gibi ama çok güzel. Şu ayıcıklar falan bayağı güzel. Bakayım şuna, şu satılıyor mu? Bu da satılmıyor ama çok güzel bir bardakmış. Sizin de gördüğünüz gibi. Ya da satılıyor sanırım. Ha evet, satılıyor muhtemelen. Ama yatı olanlar alabiliyormuş. Bu şekilde. Yani burası da evet, şöyle bakıyorum. Çoğu ürün satılmıyor ama yine yani bu şekilde bir alışveriş merkezi gibi yapmak isteyenler için güzel olmuş. Şunlar boru mu yoksa bakıyorum. Çerçeve gibi bir şey sanırım. Tıklayayım. O da satılmıyor. Evet, devam edelim. Şimdi yine bir başka odasındayız. Yani burası da çok güzel döşenmiş. Gördüğünüz gibi Paris temalı. Böyle Paris'te bir kafede oturuyormuş gibi yapmış. Şu duvar hala satılıyor diye biliyorum. Evet, mesela 8 TL'ye satılıyor. Böyle bunları falan hep kendisi eklemiş. Evet, gördüğünüz gibi yine çok yaratıcı, güzel bir oda olmuş. Buradaki ürünlerin çoğu satılıyor bu arada sanırım. Siz de yani tek tek inceleyip bakabilirsiniz. Şu kısım birazcık yani nasıl söyleyeyim, daha küçük küçük parçalar şeklinde ekleyebilirmiş ama onun dışında yine çok çok güzel bir oda. Burayı da benzinlik olarak düşünmüş ve benzinlik yapmış. Şöyle göstereyim. Ya bir de bu kullanıcıda mesela hani mutfak diye tıklıyorsunuz, veteriner çıkıyor işte. Hani şöyle mavi bir oda tıklıyorsunuz. Bu odayı genelde de mutfak olarak kullanıyorlar. Ben öyle bir şey çıkacak sandım. Tamamen farklı, yani benzinlik çıktı. Bu arada oyunda ilk defa böyle bir şey yapan gördüm. Yine çok güzel bir fikir olmuş. Hani şöyle benzinlikte market oluyor ya, onu bile düşünmüş, onu bile yapmış. Helal olsun ya, çok iyi. Bir de şuna bakalım. Bu satılıyor mu? Bu da satılıyor. Şu da satılıyor muhtemelen.
Çok güzel düşünülmüş ya. Her detayı düşünülmüş. Böyle reklam da yapmış. Yeşil ışık falan koymuş. Şunlar. Ay bir dakika, şu 2 yazan. Ha, 1, 2, 3. Bakıyorum. Bu satılmıyor. Mesela bu, yani şunu şuraya eklemek bile bence bayağı ilginç bir fikir olmuş. Şöyle yapıyorum. Şu neymiş? Evet. Şuna bakıyorum. Yani her detayı gerçekten çok çok iyi düşünülmüş. Bakıyorum şu yer döşemesi, bu satılmıyor mesela. Ya da satılıyor, level yetmiyor sanırım. Aynen, büyük ihtimalle satılıyor. Yine bayağı yaratıcı bir oda olmuş. Şimdi bu oda da yavaş yavaş açılıyor. 178 tane eşya olduğu için tıkladım. Bakalım burada nasıl bir şey bekliyor bize. Evet, açıldı. Bir de her odaya böyle ayrı kombin yapması da gerçekten güzel. Şöyle kaydırıyorum. Şöyle bakıyorum. Çok lüks bir oda olmuş. Çok güzel. Şöyle devam edelim. Yani böyle geniş odaları yapması da birazcık zor oluyor. Yani birbirine bağlantı sağlamak falan. Ama onu da bayağı güzel başarmış. Şöyle bakalım. Bu arada şu çok güzelmiş. Bu da sanırım yat mağazasının ürünü. Hemen bakalım. 24 SD yok, öyle değil sanırım. Evet, herkes alabiliyormuş. Bunu da mesela ben görmemiştim daha önce. Muhtemelen alırım İnceleme bittikten sonra. Şurası da çok güzel olmuş. Bakın gerçekten burası da çok güzel. Şuraya bakalım. Burada bir sahne yapmış sanırım. Disco diyor zaten. Aynen disco yapmış. Yani çok denecek bir şey yok. Gerçekten çok iyi. Ama şurada yatağın olması falan. Yani buraya bence yatak değil de başka bir şey koyabilirdi. Çünkü hani şurada disco var. Burada da yatak var. O birazcık farklı geldi. Tabii onu da çok yani kusur olarak sayamayız. Şu yazıya bakıyorum bir de son kez. Yine başka bir odasına bakacağım. Bu yazı evet satışta değilmiş. Bence çoğunuzun da dikkatini çekmiştir. Şöyle tıklayayım ne kadarmış diye. Fiyatı da 9 TL aslında. Güzelmiş. Evet, bir tane daha odaya bakıp ondan sonra başka bir kullanıcıya geçelim. Şimdi son odasına bakıyorum. Yani son değil tabii, bir sürü odası var ve hepsini çok güzel döşemiş. Yine bu kullanıcının da tüm odalarını gezmeye kalksak herhalde. Yani burası da yine bir saat falan sürer. Şöyle göstereyim. Yiyecek dükkanı yapmış. Böyle denize karşı güzel bir yiyecek dükkanı olmuş. Şu hamburger dikkatimi çekti. Bunu daha önce oyunda görmüştüm.
Ama bu şekilde bir dükkan yapıp kullanmak kesinlikle aklıma gelmezdi. Evet, bu şekilde şu elbiselere bile çok uyumlu giydirmiş gördüğünüz gibi. Mesela bende bu elbise var ama hiç yani ne kombin yapıyorum ne bir şey. Bu şekilde çok güzel değerlendirilebilir. Yine çok şirin bir hamburger tatlı dükkanı gibi bir şey olmuş. Şu oturma yeri bile gerçekten çok güzel. Şu hamburgerlere bakalım. Bunlar satılıyordur. Yok, satılmıyormuş. Fiyatı da 7 SD. Şurada bu fırını kullanması falan gerçekten çok güzel bir fikir. Şuna bakayım. Şu arkası dönüğü nasıl yapmış? Bakın şöyle ters bir tane gördüğünüz gibi peruk eklemiş. Bunu 2 Star Coins'e almış. Şöyle çekiyorum. Ya görüyorsunuz boynunu, evet neyden yapmış görüyorsunuz yani. Aslında boyun kısmı neyden yapılmış gördüğünüz gibi çok yaratıcı yine. Şöyle bakalım. Kollarını neyden yapmış yine onu da görüyorsunuz. Çok yaratıcı bir kullanıcı bence ya. Her ay falan yani cover girl olması gereken bir kullanıcı bence. Şuna bakalım. Yani şu üstüne çileği eklemesi bile harika bir detay olmuş ya. Çok güzel. Her şeyi detayıyla düşünmüş. Tüm oturma yerleri, üstündeki yiyecekler, şu insanları bile yerleştirmesi çok düzenli olmuş. Çok başarılı yani. Gerçek hesabımdan girseydim şu an tabii ki 5 oylardım ama. Bu arada şöyle hızlı bir tur yapmak isterseniz de kendisi zaten tanıtımını eklemiş. İşte Yunanistan demiş, Meksika demiş, Finlandiya, Brezilya. Yani gördüğünüz gibi tüm ülkelerden böyle detaylar yapmak istemiş aslında. Tabii dediğim gibi biz tüm odalarını gezemiyoruz. Yani videoda gezmem birazcık zor. Şu odasına bakmıştık. Keşke bir de Türkiye'ye ait bir oda ekleseydi. O zaman daha güzel olurdu. Ama gördüğünüz gibi çoğu ülkeden böyle esinlenip odalar oluşturmuş. Şimdi de üçüncü kullanıcıya geldik. Burayı bu şekilde döşemiş. Burada sadece hani benim kusur da demeyeyim de hani farklı bulduğum şey bu odaya bu kombinin gitmemesi. Nasıl giyinebilirdi? Daha böyle havuz başına uygun bir şeyler giyse daha güzel olurdu. Ama tabii ki çok güzel. Şuna bakıyorum. Mesela bunu burada kullanması da çok güzel olmuş. Çok güzel bir ortam ya. Gerçekten burası da çok iyi. Şimdi devam edelim. Şimdi penthouse'un solundaki odaya tıkladım. Buraya da bakalım. Böyle yarısı mutfak, yarısı da işte kitap okuma kısmı gibi yapmış. Şöyle birazcık sola kaydırıyorum. Yine Paris'te bir yer gibi düşünmüş. Ya tabii şimdi diğer kullanıcının odaları hani bayağı detaylı ve bayağı güzeldi. Tabii bu kullanıcının da iyi ama Ondan sonra bakınca biraz daha tabii ayrıntısız gelmeye başladı. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi tabii ki yine bu kullanıcının da suitlerini, odalarını çok çok beğeniyorum. Şimdi başka bir odasına bakalım. Hangisine baksak şöyle bir bakıyorum. Birazcık kalabalık bir odaya bakayım. Mesela şuna bakalım. Hani genelde biz bu odayı basit döşüyoruz ya, bir tıklayalım. Şimdi videoyu buraya kadar izleyip yorumlara ilk kim ne diyelim, huzur diyelim. Huzur yazarsa ona dilek listesinden şöyle maksimum 13 SD'ye kadar, bir de Starcoins'e istediği bir ürünü almış olayım. Evet, devam ediyorum. Bakalım ilk kim yazacak. Bir de düzenlendi şeklinde de değil. Hani mesela diyelim ki yoruma işte videoyu beğendim yazmıştı. Ondan sonra silip huzur yazdıysa onu kabul etmiyorum. Direkt huzur yazması gerekiyor. Ya biliyorsunuzdur zaten bunu, hani çoğu videomda yapıyorum. Evet, şimdi bu odaya bakalım. Gördüğünüz gibi şu odaya bakıyorduk. Tekrar göstereyim. Şu odaya. Hani daha basit böyle şuraya hemen bir koltuk koyuyoruz şu kısma ya da işte bir çalışma masası koyup öyle düzenliyoruz genelde. Ondan çok çok farklı bir tasarım olmuş. Mesela şu merdiven detayı falan çok derinlik katıyor odaya. Çok beğeniyorum. Yine şurada da bir merdiven olması güzel. Ama şu kısım böyle bayağı bir derinlik katıyor. Sanki farklı bir odaya gidiyormuş gibi bir his veriyor. Yine şu tabloyu da çok beğendim. Tıklıyorum. Hala da satışta. Benim gibi beğenenler varsa 14 SD gibi bir fiyatı var. Mesela şu arka plan. Bir dakika, şu ışığı çekelim. Şu arka plan şu. Şu yani renklerin uyumu da gördüğünüz gibi çok harika. Yine şuna bakalım. Bu mesela satışta değil. Yani bu da çok güzelmiş. Satışta mı değil? Evet, satışta değil gördüğünüz gibi. Şuna bakıyorum. Şöyle pembe bir Eyfel Kulesi var. Bu da satışta değilmiş. Sanırım bir de kendisi kitap okumayı çok seviyor. Her odada böyle bir kitaplık, kütüphane gibi bir şey yapmış. Yine köpekleri de seviyor sanırım. Çoğu yerde çünkü köpek vardı. Köpek ve kitaplar çoğunluktaydı. Yine şöyle bir dinlenme köşesi var. Şu da çok güzel. Şuna da bakalım. Daha yüksek bir levele ihtiyacın var diyor. 34 level ve üstü olanlar için bu da yine satışta. Şimdi diğer bir kullanıcı da 1990 Love You diye bir kullanıcı. Önce bir tarzına bakıyorum. Tarzı bu şekilde. Yeşil rengini kullanmış ama güzel bir uyum yakalamış. Neyse, şimdi odasına bakalım. Şunlar yeni gelmişti. Şöyle göstereyim. Şu da yeni gelmişti. Özellikle yeni gelenleri de böyle eklemiş.
Şunlar biraz eski ürün sanırım çünkü bende de var ve bedavaydı hatırladığım kadarıyla. Hemen fiyatına bakalım. Evet, bedavaydı. Hatta yani neden bedava, nasıl geldi hiç anlamamıştım ben. Bu şekilde onları çok güzel değerlendirmiş. Şimdi başka bir odasına bakıyoruz. Hangisine bakalım? Şu yat odalarından, evet şuna bakalım. Bir de bu odasına bakıp ondan sonra başka bir kullanıcıya geçelim. Burası da daha çok yılbaşı temalı bir oda olmuş. Şöyle göstereyim. Şu renkli bardaklar, böyle küçük şeyler daha çok dikkatimi çekiyor nedense. Satışta. Şu satışta değildir muhtemelen. Evet, satışta değil. Tabii daha yılbaşına çok var ama yılbaşı için böyle gayet güzel düşünülecek bir oda olmuş. Özellikle şu insanları bu şekilde giydirmesi harika. Şuna bakayım bir de. Bu satışta değildi. Bunun bende üstü var mesela. Böyle eldiveni de varmış. Onu da görmüş oldum. Şimdi de bu kullanıcının evindeyiz. İsmini okuyamıyorum çünkü hani random gülme gibi bir ismi var. O yüzden okumayacağım. Gördüğünüz gibi Barbie kutusunda gibi yapmış. Nelerden yapmış ona bakmamıştım. Onu da şimdi inceleriz. Bu arada blogda Stardoll ve Barbie'nin ortak hazırladığı Barbie bebekleri var. Eğer o yazıyı okumadıysanız, yani incelemediyseniz onun da linkini aşağıya bırakabilirim. Açıklama kısmına da, yoruma da sabitlerim. Bir bakın derim, hala onların satışları yurt dışında var. Hani yurt dışında akrabanız falan varsa belki size hediye olarak falan alabilir yani. Ya da yurt dışında yaşıyorsanız, Türkiye'de varsa bilmiyorum da yurt dışında olduğunu görmüştüm. Neyse şimdi bakalım. Bu ne? Önce şu ışığı bir atalım. Şuna bakıyorum. Bildiğimiz yani düz pembe arka plan, tamam. Bu da yine ışık var, bir dakika. Bu da öyle yok, şu çerçevesi. Tıklıyorum. 50 Star Coins ve hala satışta. Evet, şunu da bir çekelim. Bu da yine düz pembe arka plan. Bunu da kendiniz yapabilirsiniz. Şuna bakıyorum. Bu da 3 SD'ye satılıyor. Bu da yine satışta. Aynısını bir tane daha kullanmış. O da o şekilde. Şu yazı da satışta mı? Bu da satışta gördüğünüz gibi. Mağazasına bakalım. Mağazası da bu. Şu çerçeveye bakalım. Bu da 23 SD ve bu da satışta. Gördüğünüz gibi tüm ürünler satışta. Hani birebir aynısı olmasa da böyle esinlenmeniz için hala satışta olan ürünler. Bu da yine Star Coins'e satılı Basic mağazasından. Evet, oradan.
Bunlar da yine daha önceki kullanıcılarda gördük. Bayağı kullanılıyor. Mağazaya bakalım. Bu mağazadan. Şöyle çekiyorum. Şöyle Barbie kanadı takmış. Bu şekilde giyinmiş. Yani hepsi şu anda satışta olan malzemeler. O malzemelerle çok güzel bir Barbie kutusu tasarlamış ve gördüğünüz gibi çok da basit. Öyle çok masraflı değil. Hatta şu birazcık masraflıydı. Kaç? 23 SD. Onun dışında mesela şu falan tasarım yani 4 SD başka bir hesaptan yapıp kendinize yollayabilirsiniz. Yine şu da 3 SD, 7, 14 SD. Şu çerçeve Star Coins'te 14. Bu da kaçtı? 23. Yani 12 level yapıp bir fake hesap açsanız, daha doğrusu bir hesap açıp 12 level yapsanız 37 SD'ye çok güzel siz de böyle bir Barbie kutusunda bebek olabilirsiniz. Şimdi videoyu kendi suite'imde sonlandırmak istedim. Tabii öyle güzel suite'lere bakınca şu an kendiminki birazcık basit geldi. Hatta bayağı basit geldi. Mesela başkası olsa bu suite'i de, yani bu arka planı da eminim bayağı güzel değerlendirebilirdi. Tabii ben birazcık hani öylesine yapmıştım burayı açıkçası. Yani şu odaları falan hep hani öylesine boş kalmasın diye. Hatta şunlar boş. Ben tamamen boş kalmasın diye doldurmuştum açıkçası. Çünkü bunlar süperstarlık bitince kapanıyor. O yüzden pek fazla da uğraşmadım. Şimdi bir de videoyu buraya kadar izleyip yoruma ilk turta yazan kişiye de şöyle 400 Star Coins'lik, ama bu defa Star Coins'lik ürün alayım. Bu şekilde evet, videomuzun burada sonuna gelebiliriz. Ben de bu arada şöyle bir kombin yaptım. Bir de geçenlerde NCG seçilmiştim. Oylayan, destekleyen herkese de çok teşekkür ederim. 18 Mart'ta seçilmiştim. Çok anlamlı bir gündü gerçekten. Çok sağ olun. Evet, videonun burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.